Buraya baksan sevinirim.
Allah'a çok şükür.
Memleket nere teyzeciğim?
Karadeniz.
Çok sevindim. Peki Zeytinburnu AK Parti'nin adayı Ömer Arısoy, CHP'nin adayı Onur Soytürk. Oyunu hangisine vereceksin?
Ben mi? 100 milyon oyum olsa Ordulu'ya.
Ha Onur'a. Gel tanışalım.
Ha.
Onur'u tanıyor musun?
Tanımıyorum ama ister tanıyayım ister tanımayayım.
Peki İmamoğlu mu Kurum?
İmamoğlu vallahi oğlum kadar sevmiyorsam evime varmayayım.
Teşekkür ederim. Özellikle merhaba.
Merhaba.
Hangi mahallede oturuyorsunuz?
Ben Sümer Mahallesi'nde oturuyorum.
25 yıl oturdum orada.
Evet.
Ben de oturdum.
Ben İmamoğlu diyorum.
Dur, Zeytinburnu'nda AK Parti'nin adayı Ömer Arısoy, CHP'ninki Onur Soytürk. Hangisine vereceksin oyunu?
Ben Onur'a vereceğim tabii.
Onur Soytürk.
Tabii canım, ona vereceğim.
Tamam.
Hatta biz ondan kucaklaştık bile pazarlarda.
Öyle mi?
O bir evlat ama o.
Bir oy aldı.
Aldı.
Tamam. Büyükşehir'de Murat Kurum mu Ekrem İmamoğlu mu efendim?
Abi İmamoğlu.
İmamoğlu deyince aklına ne geliyor?
İmamoğlu deyince her şey geliyor. İnsanları birleştiriyor biliyor musun? İnsanları sevindiriyor. İnsanlara böyle yapıyor. Yüzü gülüyor böyle. Baktığın zaman var ya bambaşka bir adam.
O zaman çarşamba pazarda Onur Soytürk'e ve Ekrem İmamoğlu'na selam olsun.
Eyvallah. Selam olsun.
Sümer Mahallesi'ne selam olsun.
Selam olsun.
Teşekkür ederim.
Selam olsun.
Onur Soytürk.
Görüştünüz mü Onur Bey'le hiç?
Görüştüm.
Peki İBB'de İmamoğlu mu Kurum mu?
İmamoğlu kesinlikle.
Onur burada kazanır mı?
Kazanır.
İmamoğlu deyince...
Elimizden geleni yapacağız.
Eyvallah. İmamoğlu deyince aklınıza ne geliyor?
Yardım.
Yardım.
Sosyal yardım. Her konuda.
Selam olsun başkana.
Her konuda, her şeyde yardım.
Sosyal yardımı 3 misli arttırmış. Kaldıracak demiş. 3 misli arttırmış sosyal yardımları İmamoğlu.
6 misli arttırdı. 3 misli değil tabii.
O zaman ben eksik söylemişim.
Eksik söylüyorsunuz.
Özür dilerim.
<laughs> Daha çok. <laughs> Daha çok evet. <laughs> İnşallah.
Peki efendim Ekrem İmamoğlu deyince aklınıza ne geliyor?
Gülen yüz. Her kişiye hitap eden bir şekli var. Yani gülen yüzüyle.
Zeytinburnu Çarşamba pazar selam olsun. Hangi mahallede oturuyorsunuz?
Veli Efendi.
Selam olsun. Teşekkür ederim.
Selam olsun.
Onur.
Onur Bey, Onur Bey.
Büyükşehir'de İmamoğlu mu Kurum mu?
İmamoğlu. Sonuna.
İmamoğlu deyince aklınıza ne geliyor?
Ya daha yenilikçi, daha başarılı.
Gelin lütfen. Hangi mahallede oturuyorsunuz?
Aynen. Seyit Nizam.
Hoş geldin. Gelin.
Onur Soytürk'e.
Büyükşehir'de İmamoğlu mu Kurum efendim?
İmamoğlu her zaman
Her zaman kazanır.
kazanır.
İmamoğlu deyince aklına ne geliyor? İmamoğlu deyince aklına...
Güler yüzlü hizmet, her şey.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk efendim.
AK Parti'nin adayı Ömer Arısoy, CHP'ninki Onur Soytürk. Oyunuzu kime vereceksiniz?
Onur Soytürk, CHP.
Neden? Neden efendim?
Hizmetinden memnun değiliz.
İBB'de İmamoğlu mu Kurum?
İmamoğlu.
Kazanır mı?
Kazanır inşallah.
İmamoğlu deyince aklına ne geliyor?
Çalışma, iş, faaliyet, güler yüz.
Güler yüz.